Kırmızı ışıkta ne yapmalıyız diye soran arkadaşlar oluyor. Arkadaşlar şöyle söyleyeyim. Ee, bazı araçlarda auto hold modu var. Mesela Volkswagen araçlarda, işte Mercedes'te de hold yazıyor. Mesela bastığınız zaman devreye giriyor. Kiminin tuşla devreye geçiriyorsunuz. Şimdi kırmızı iken kırmızı ışıkta boşa almalı mıyız, almamalıyız? Onu soranlar oluyor. Frenine gaza dokunuyorum. Arabada boşa aldım. Hold denen bir mod var. Çoğunuz biliyorsunuzdur zaten. Kimisi tuşla, bazı araçlara mesela benim aracımda frene sert bastığın zaman devreye giriyor. Şimdi ışıl, ışık yeşil yandı. Şimdi takacağım vitese. Hiçbir şeye yine hala dokunmuyorum. Şu an araba kavramada fakat balata tutuyor. Şu an gaza dokunduğum zaman direkt araç ivmelenmeye, hareket etmeye başladı. Bu modu kullanabilirsiniz. Sürekli e, aracın viteste durmasına gerek yok arkadaşlar. Ben ışıklarda e, bu modu kullanıyorum genelde uzun süreli ışıklarda. Yani kısa süre e, beş altı saniye on saniye kaldı kalan ışıklarda normal viteste bırakıyorum. Ondan sonra araç zaten e, freni bırakıp gaza dokunduğumuz zaman bildiğiniz gibi hareket etmeye devam ediyor.
Mesela otomatik vitesli araçlarda doğru park nasıl yapılır veya yokuş yukarı, yokuş aşağı park nasıl yapılır onu göstereceğim. Çoğu arkadaş e, direkt park moduna alıyor aracı ve bu şekilde aslında yük şanzımanınıza binmiş oluyor. Bunun doğru yöntemi nedir onu göstereceğim. Çok az bir şey arabayı aşağı salıyorum. Eğimli bir yerde duracağım. Bakın şöyle göstereyim. Eğimli bir yerde duruyorum arkadaşlar. Evet, şu an dik bir yerde durdum. Şimdi ben bunu direkt park konumuna alırsam, ilk önce onu göstereyim. Direkt park konumuna alıyorum. Bakın araç bir attı kendini arkadaşlar. Fark edeceksiniz bilmiyorum. Kameradan ne kadar belli oluyor. Direkt park konumuna aldığım zaman bu direkt şu an e, şanzımanın üstüne yük binmiş oldu. Ondan sonra ileri gitmek isteyeceğim az bir şey daha. Araç böyle kendini hafif bir atacak. Bakın yani e, kamerada ne kadar belli oluyor bilmiyorum ama böyle bir araç kendini yük şanzımanda olduğu için hemen drive konumuna aldığım zaman hemen böyle atmak istiyor kendini. Şimdi bunun doğru yöntemi nedir? E, aracı tekrar geri, geri alıyorum. Aracı geri aldım. Drive moduna aracı geçirdim. Hafif gazımıza dokunuyoruz. Tekrar yokuşta duruyoruz arkadaşlar. Frene basıp nötr N konumuna alıyoruz. Aracı bir, yani şanzıman bir kendini boşalsın, bir rahatlasın. Ondan sonra bazı araçlarda manuel el freni var. Bazı araçlarda elektronik el freni var. Biz el frenimizi çekiyoruz.
El frenini çekerken de el freni bastığınız zaman elektronik e, kilitlemeli, el kilitlemeli araçlarda el frenine bastığınız zaman hafiften böyle ayağınızı frenden çekin. Ondan sonra da park konumunu alıyorum. Şu an araçta herhangi bir atma vesaire olmayacak. Çok az bir şey. İleride de çok fazla mesafemiz kalmadı. Şimdi burada yapmamız gereken mevzu da ilk önce el frenimizi indiriyoruz. Ardından drive moduna taktığımız zaman bakın araç şu an çok yumuşak bir kalkış yaptı. Ben bunu hissedebiliyorum. Kameradan ne kadar belli olacak bilmiyorum. Tekrarlıyorum arkadaşlar. Rear geri yaptık. Boşa aldık. El frenimizi çektik. İlk önce ayağımızı frenden çektik. Tamamen şu an el freninde yok. Daha sonra park konumuna aracımızı geçirdik. İkinci el araç alacağım. Şanzımanla alakalı sıkıntıları olup olmadığını nereden anlarım? Şimdi bunun en basit yöntemi, en basit yöntemini göstereyim. Aracı yine yokuş yukarı bırakacağız. Araçta herhangi bir kaçırma vesaire var mıdır yok mudur onu göreceğiz. Kavramasında araç mesela yokuş yukarı çıkarken, yokuş yukarı kalkarken ilk etapta böyle geri kaçırma yapıyor mu? Veya e, böyle bir silkeleme yapılıyor, yapıyor mu içinde, ona bakacağız. Şimdi geliyoruz. Yine az önceki gibi rampamıza yanaştık. Durduk. Hiç gaza basmayalım. Araç kendini salmaması lazım. Bakın araç kendini şu an salmıyor. Evet. Hafif gaza dokunduğum zaman hiçbir şekilde silkelemeden, çekiş kaybı olmadan gitmesi lazım. E, şanzımanınızda bir kavramada herhangi bir sıkıntı var ise bu çekiş kaybına aynı zamanda böyle bir silkeleme gibi e, kalkmaya sebep olacaktır. Buna özellikle dikkat etmenizi sizden rica ediyorum.